İnsanlar görüyorum.
Peki ne diyorlar?
Baba kalk gidelim. Ya Rabbi şükür dayı.
Atletico'ya handikaplı versek.
Poz bir.
Hoca bakıyor.
Okey. Apo gerçekmiş gibi camdan atlayak mı lan? Action olur ama. Sen ne yapacaksın peki? Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun amına koy?
Hadi. Halil sen de yiyecek misin?
Yok yemeyeceğim. Kanka bir çıkalım be. Oğlum çok iyiymiş lan. Yesek oğlum. <laughs> Bunların hepsi zaten ya.
Amına sokarım seni.
Niye kardeşlik varken?
Şapboru şopboru. Günlük 5 lira işine görür galiba. Aa, daha dün 100 lira gönderdik. Pezevenk onu ne yaptık?
Oğlum hani eve gidecektiniz lan? PES'e gelmişsiniz.
Ya biz de öyle sıkıldık da dedik bir PES atalım bari öyle gideriz.
Tamam o zaman yenilenle de ben oynayayım.
Oğlum sana yalan söyleyip PES'e geliyoruz. Sen anlamıyor musun? Muhabbetin sarmıyor abi, istemiyor seni.
Dakika kaç? 70. Tamam ben beklerim biraz daha.
Ya kardeşim sevmiyor seni, anlasana ya, Allah Allah.
Ulan annem babam bile burada lan. Ya anan PES öğret dedi de o yüzden dedim gelelim.
Anne baba.
Siz yıllarca işe gidiyorum deyip buraya mı geldiniz?
Yok lan ben emekli olalı 10 sene oluyor. Hem evde muhabbetin sarmıyor, biz de kaçıyoruz buraya geliyoruz yani.
Hem deden de burada bak orada. Hay senin boş boğazını. Ya oğlum iki bayram görüyorum yani, lanet ediyorum sana. Bok gibi muhabbetim var. Biz de ne yapalım?
Dede sen ölmedin mi ya?
Yok seni bir daha görmeyeyim diyor. Öldük dedik. Bak kimse seni sevmiyor. Al şu silahı. Sık kafana bitir bu işi hadi. 2 saniye.
Ya tamam sıkarım, sorun değil de. Bak şimdi 2, 4, dedemle ben 6. Turnuva yapalım mı?
Kanka şimdi siz sevgili oldunuz ya. Yenge bizi arkadaşlarından ayarlar mı hani?
A tabii. Tabii tabii biz zaten bir haftadır sevgiliyiz. Pezevenkliğe geç kaldık değil mi hayatım?
Evet evet. Ben de ne zamandır seni tanıştırsam diye düşünüyorum. Kızlar! Gelin bakayım burada.
Karımı satıyoruz aslanım burada.
Kolay gelsin. Geçebilir miyiz içeri?
Arkadaşlar damsız almıyoruz. Dur şimdi ben hallederim.
Birader sen şunu bir al da bizi bir
Birader sen de şunu al da siktir git hadi. Ya başkan paramız var ya, girip eğleneceğiz bir şey yap.
Oo.
Para varsa başka. Halil Bey anlaşma lütfen.
Hemen. Okuyorum. İçeride kişi başı 500 TL harcayacağıma, güvenlik sebebiyle uygulanacak olan kimyasal hadım işlemine ve bistrodan 1,5 metre uzaklaşmayacağıma, uzaklaştığım takdirde müdahale edilmesini teahhüt eder ve onaylarım.
Kimyasal aldım falan.
Abi ben onu alayım. Böbreğe de yazıyorum.
Yaz parmak bastı geçerli olsun.
Oğlum bunlar harbiden çarpıyor mudur lan? He?
Lan yok korkutuyorlar bizi ya.
O zaman kardeşin ava çıkar timsah.
Harbi çarpıyormuş lan. Biz gelemiyoruz. Siz gelin, sınır ver. Çarp.
Arkadaşlar afiyet olsun. Birader ne yapıyorsun ya? Adabı vardır oğlum rakı içmenin. İlk başta şöyle bir kadehi alırsın. Kafanın üzerinde şöyle bir çevirirsin. Masaya şöyle tak vurursun kardeşim. Önce kime içtiğini bileceksin, sonra kiminle içtiğine. Mesela ben bu arkadaşı tanımıyorum. Bu kim a**ayım ya? Bir siktirip gider misin arkadaşım? İpini koparan bizim masaya geliyor ya. Sonra hesap kol gibi gelince kim yedi bunlar? Aa bu yedi. <laughs> Neyse tadımız kaçmasın. Rakışıklı mıyız kardeşim? Rakışıklıyız. He, nerede kalmıştık? Kadehi şöyle bir alacaksın eline. Meyhanedeki herkesle kadeh tokuşturacaksın kardeşim.
Karıma ne kadeh kaldırıyorsun lan? Bu çocuğu. Ha?
Kısacası adabı vardır rakının. İçelim mi artık kardeşim? İç kardeşim iç iç. Şefim bir buz alabilir miyiz ya? Rakı için değil ama şuna bastıralım da şişmesin. Aa bak oldu mu şimdi? Adabı vardır kavun yemenin. Önce kavunu şöyle bir alacaksın.
7, 8, 9, 10. Aferin, nasıl sayıyor ona kadar Necla teyzesi? Değil mi? Abi helikopter sesi yapsana Necla teyzen, hadi yap yap. Hayır anne istemiyorum yapmak ya.
Şekerim zorlama yapmak istemiyorsa ya.
Yok yok yapar şimdi, bak götlük yapma, akşama makarna yapmam sana. Yap hadi helikopter sesi. Yap hadi annemiş annemiş.
Sirkimizin en yetenekli ikilisi. Yüksek alkışlarınızla İsteksiz Aykut ve eğitmeni Görgüsüz Zehra.
Aykut büyük bir mutlulukla sizleri selamlıyor. Ödül olarak cipsini alıyor. Şimdi de gördüğünüz bu çemberden geçecek.
Çok büyük o ya. Nişan yüzüğü kadar yapın ondan.
Ama bu kez sizlere özel ölüm çemberinden geçecek.
Alo?
Merhaba. Sizlere daha iyi hizmet sunabilmek için yapacağımız ankete.
Kız sesini anca telesekreterde duyar olduk.
Trafikteyim hayatım, aynen eve geçiyorum şimdi.
Beyefendi, vaktiniz varsa bana geçip birer kahve içelim mi?
Yok çok teşekkür ederim, sağ ol. Ha hayatım bir şey mi diyorsun? Pardon, bu araç kaç beygir acaba? Bir de ben içine oturunca sayalım mı? Saymayalım, teşekkürler. Bir tane ben seni arayacağım.
Tüh, bak görüyor musun? Aykut, çamaşırımı yukarı getirir misin yavrum?
Atı vereyim buradan Alev teyze.
Teyzemi aşk olsun.
Aykut'um uğramadı bugün bakkala. Sen gelmeyince ben getirdim.
Sağ ol ya. Vallahi Muharrem abi zahmet ettin, eyvallah.
Ne zahmeti ya? Her zaman getiririm ben.
Karıcığım gel bir selfie çekelim ya, bizim şeyleri atalım.
Neyse hadi ben uyuyayım. Kalkmış beni o sosyal medya bildirimleriyle kandırmaya çalışıyor.
Neyse siz konuşun konuşun hadi bakayım.
Efendim hayatım.
Ya yemiyorum işte, yemiyorum gerizekalı, hala zorluyorsun ya.
Hayatım göründüğü gibi değil, açıklayabilirim.
Tamam görmedim tamam. Tamam hadi görmedim tamam. Tamam hadi görmüyorum görmüyorum. Gitmiş cansız manken almış. Yemin ediyorum işi gücü yok bu adamın ya. Uğur hadi yemek hazır.
Tamam geliyoruz.
Geliyoruz mu? Hala bir komiklik, hala bir şaka peşinde ya. Uğur bu kim?
Bu Alev.
Bu cansız manken değil mi?
Yok ya ne cansızı bu, normal canlı kanlı manken.
Ha sen gerçekten beni aldatıyorsun. Siktir gidin lan bu evden.
Kapat lan piç. Çok iyi çocuk ya. Seni bilen biliyor çünkü hiç kafana takma. Hadi görüşürüz. Amına kodumun kaşarı.
Ebesinin am...
Baba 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 baba.
Ha söyle güzel oğlum benim.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii.
Şerefsiz ne demek?
Şerefsiz bak bu çok kötü bir şey. Bunu sakın kimseye söyleme. Tamam, nereden öğreniyorsun sen bunları?
Dışarıdan.
Olsun. Şerefsiz kimseye denmez. Kötü bir şey.
Peki dangalak ne demek?
Hayır, dangalak da çok kötü bir şey. Kimseye dangalak denmez. Kötü bir şey.
Peki piç?
Piç çok kötü. Hayır, sakın kimseye piç denmez.
Peki yavşak ne demek?
Yavşaklık. Oğlum sen 8 yaşında kahveye mi takılıyorsun lan? Ne bu ya? Nereden öğreniyorsun sen bunları?
Dışarıdan.
Allah Allah, piçlere bak ya. Saçma sapan şeyler, şerefsiz herifler oğluma neler öğretiyorlar ya. Yavşaklar ya. Boş ver oğlum, bunlar çok kötü şeyler. Dangalak herifler, ne lan bu böyle? Son ürün. Toplam 286 lira 55 kuruş. 186. Şu Puturuş Market kartındaki indirim puanlarını da kullanalım. Tabii bakalım hemen. Aman ya Rabbi. Ne olmuş? Kaç puan var? Tam 4000 puturuş puanınız birikmiş. Hadi canım, 4000 puan ha? Eğer bu puanı indirimde kullanırsanız işletme olarak çok zor durumda kalırız biz. Vay anasını, ne kadar indirim ediyor? Tam 35 kuruş indirim yapıyor. Ne diyorsun, 35 kuruş ha? Dilerseniz bu puan değerinde size hemen hediye ürünümüzü vereyim ben. Buyurun bir dilim mandalina. Yok kalsın, biriksin biraz daha.
Orhan Pamuk.
Edebiyat yapma be.
Ama Felsefik olan.
Lan caz yapma. Lan felsefe yapma.
Ondan sonra ülkeden niye sanat gel?
Americans.
Hey, close the door man.
Türkler.
Lan kapısız yerden mi çıktın sığır? Birleşip Osmanlı ordusuna. Lan bir yerde ben örneğim.
Oğlum bir dur, ben vereceğim.
Lan oğlum ne oldu?
Vereceğiz diyoruz ya sana.
Oğlum getir o telefonu buraya.
Hemen hocam getiriyorum hocam.
Telefon benim.
Buyurun hocam.
Çıkışta benden alırsın.